Bu videoda şu soruların cevabını alacaksın. Meditasyon beynimizi gerçekten değiştiriyor mu? Bilimsel olarak en etkili meditasyon türü hangisi? Hangi meditasyon stresle başa çıkmada daha başarılı? Odaklanma ve dikkat süresi meditasyonla nasıl gelişiyor? Ve en önemlisi, herkes meditasyon yapmalı mı? Selam. Eğer bu videoya tıkladıysan muhtemelen ya meditasyon yapıyorsun ya da yapmayı ciddi ciddi düşünüyorsun. Ama kafanda bir sürü soru var, değil mi? Hangi meditasyon daha etkili? Ben doğru mu yapıyorum ya da gerçekten işe yarıyor mu? İşte bu videoda tüm bu sorulara bilimsel olarak net cevaplar vereceğiz. Kaynağımız Doktor Andrew Huberman'ın YouTube'da yayınladığı The Science of Meditation adlı bölümü. Yani bu videoda anlatılan her şey bilimsel araştırmalarla desteklenmiş bilgiler. Hazırsan başlıyoruz. İlk olarak şunu netleştirelim. Meditasyon sadece rahatlamak için yapılan mistik bir uygulama değil. Beyninde somut, ölçülebilir değişiklikler yaratan bir sistem. Doktor Huberman diyor ki meditasyon prefrontal korteksle striatum arasındaki bağlantıyı güçlendiriyor. Peki bu ne demek? Prefrontal korteks, karar alma, dikkat, planlama gibi bilişsel işlevlerden sorumlu. Striatum ise ödül beklentisi ve alışkanlıklarla ilgili bir bölge. Meditasyon yaptıkça bu iki bölge arasındaki iletişim güçleniyor. Sonuç ne? Daha net düşünme, daha az dürtüsel davranış ve daha yüksek odak. Ve dahası da var. Farklı meditasyon türleri. Meditasyon tek bir şey değil. Farklı hedeflere ve etkilerine sahip birçok türü var. Huberman bilimsel araştırmalarla hangi türün neye iyi geldiğini çok net açıklıyor. Mesela odaklanmış dikkat meditasyonu. Dikkati bir nesneye, nefese ya da sese yönlendiriyorsun. Zihin dağıldığında fark edip yeniden odaklanıyorsun. Bu özellikle dikkat eksikliği ve stresle baş etmek için ideal. Bir diğeri ise açık farkındalık. Burada amaç zihinden geçenleri sadece gözlemlemek, yargılamadan, bastırmadan. Bu yöntem duygusal regülasyon, yani duygularını fark edip kontrol edebilme açısından çok güçlü. Ve son olarak sevgi ve şefkat meditasyonu. Empati duygusunu ve başkalarına karşı anlayışı artırıyor. Ayrıca yalnızlık hissini azaltma konusunda da etkili. Özellikle pandemi sonrası yapılan çalışmalarda bunun çok önemli bir fark yarattığı görülmüş. Bilim ne diyor? Yani sadece iyi hissediyorum demek yetmez, değil mi? Çeşitli M R I ve E E G çalışmalarında düzenli meditasyon yapan kişilerde beynin belirli bölgelerinde kalıcı değişiklikler gözlemlenmiş. Özellikle prefrontal korteks kalınlaşıyor. Bu daha iyi dikkat ve karar alma demek. Amigdala küçülüyor. Bu da stres ve korkuya daha az tepki verilmesi anlamına geliyor. Hipokampus güçleniyor.
Bu bölge hafıza ile ilgili. Yani meditasyon öğrenmeyi ve bilgiyi işleme kapasitesini de artırıyor. Yani meditasyon sadece iyi hissettiriyor değil, gerçekten beynin yapısını değiştiriyor. Peki günde ne kadar meditasyon yapmak yeterli? Doktor Huberman bu konuda çok net. Haftada toplamda altmış dakika. Evet, sadece bu kadar. Günde on dakika. Haftada altı gün yaparsan etkilerini hissetmeye başlarsın. Yeni başlayan biriysen haftada sadece üç gün, on üçer dakika bile fark yaratabiliyor. Yani süre konusunda bahane yok. Vaktim yok demek artık geçerli değil. Ama burada önemli olan şey şu: tutarlılık. Ne kadar uzun yaptığın değil, ne kadar düzenli yaptığın önemli. Beyin tekrar eden şeylerden etkileniyor. Yani bir gün bir saat yapıp sonra beş gün hiç yapmamak yerine her gün on dakika yapmak çok daha etkili. Yeni başlayanlar için tavsiyeler. İlk kez meditasyon yapacaksan ne yapmalısın? Kendine uygun bir zaman belirle. Sabah kalkar kalkmaz ya da akşam yatmadan önce. Rahat bir pozisyon bul. İlla bağdaş kurmak zorunda değilsin. Sırtını yasla, gözlerini kapat. Dikkatini sadece nefesine ver. Düşünceler gelecek. Gelmelerine izin ver. Ama sen her fark ettiğinde nazikçe tekrar nefesine dön. İşte bu kadar. Ve unutma, zihin dağılması bir başarısızlık değil. Tam tersine, zihin dağıldığında bunu fark etmek ve tekrar odaklanmak meditasyonun ta kendisi. Başlangıç için beş dakikalık rehberli meditasyonlar da çok faydalı olabilir. YouTube'da, Spotify'da birçok kaliteli kaynak var. Huberman da bunları öneriyor. Şimdi en merak edilen soruya geldik. Meditasyonun etkileri kalıcı mı? Doktor Huberman'ın cevabı oldukça net. Evet, özellikle düzenli yapanlarda beyindeki bazı bölgelerde fiziksel değişiklikler gözlemlenmiş. Beynin odaklanma, dikkat ve duygu düzenleme ile ilgili bölgeler. Mesela prefrontal korteks zamanla daha aktif ve daha yapısal hale geliyor. Ama burada bir detay çok önemli. Bu değişiklikler sadece düzenli yapılan meditasyonlarda ortaya çıkıyor. Yani bir ay yapıp bırakınca beyin hemen eski haline dönüyor diyemeyiz ama bu etkilerin devam etmesi için uygulamayı sürdürmek şart. Bir de şu, kalıcı faydalar illa yıllarca beklemeyi gerektirmiyor. Sadece sekiz haftalık bir uygulama bile kortizol seviyesini düşürebiliyor. Uyku kalitesini artırabiliyor. Bu da demek oluyor ki meditasyon sadece anlık bir rahatlama değil, aynı zamanda uzun vadeli bir zihinsel yatırım. Peki bu kadar faydalıysa herkes yapmalı mı? Huberman bu noktada çok açık konuşuyor. Hayır, meditasyon herkese uygun olmayabilir. Özellikle travma geçmişi olan ya da bazı anksiyete bozuklukları yaşayan kişilerde meditasyon rahatsız edici olabilir. Neden? Çünkü bazı insanlar gözlerini kapatıp İçe döndüklerinde geçmişten gelen olumsuz anılarla veya içsel huzursuzluklarla karşı karşıya kalabiliyor. Bu durum kişiyi daha da stresli hale getirebilir. Huberman böyle durumlarda klasik meditasyon yerine yürüyüş meditasyonu gibi daha açık alanlı ve hareketli yöntemleri öneriyor. Yani buradaki mesaj şu: meditasyon harika bir araç ama herkese aynı şekilde uygulanacak bir şey değil. Kendi durumunu, geçmişini ve ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmalısın. Eğer deniyorsan ve kendini kötü hissediyorsan bu senin hatan değil. Sadece başka bir yöntem sana daha uygun olabilir ve bu da tamamen normal. Şimdi videonun sonuna geldik ama finalde sana çok önemli birkaç şey daha anlatacağım. Neden bazı insanlar meditasyonu sürdüremiyor ve Huberman'ın meditasyona dair kişisel yaklaşımı ne? Şimdi gelelim o klasik soruya. Meditasyonun faydalarını biliyorum ama bir türlü sürdüremiyorum. Huberman'a göre bu çok yaygın bir durum ve sebebi tembellik değil. Sorun çoğu insanın başlarken kendine fazla yüklenmesi. Mesela biri başlıyor ve diyor ki her gün otuz dakika meditasyon yapacağım. Ama sonra hayatın akışı içinde birkaç gün aksayınca hemen ben yapamıyorum diyerek tamamen bırakıyor. Oysa Huberman'a göre en ideal strateji şu: günde bir, iki, üç dakika bile olsa düzenli yapmak ve bu alışkanlığı zamana yayarak büyütmek. Yani küçükten başla, düzenli kal, sonra artır. Ayrıca Huberman kendi deneyiminden de bahsediyor. Kendisi yıllarca sabah meditasyonu yapmış ama sonra fark etmiş ki gece yaptığı zaman zihni çok daha hızlı sakinleşiyor. Bu da çok önemli bir ipucu. Herkesin ritmi farklıdır. Sabah meditasyonu bazılarına iyi gelirken bazıları için akşam çok daha etkili olabilir. Yani burada aslında şu mesaj var: Kendinle inatlaşma, sistemle inatlaş. Kendini tanı. Neyin işe yaradığını fark et ve sana iyi gelen biçimi bul. Evet, bu videoda şunları konuştuk. Meditasyonun beyne etkilerini, ne zaman ve ne kadar yapılması gerektiğini, hangi türlerin kimlere uygun olduğunu ve en önemlisi neden bazılarımız bu alışkanlığı sürdüremiyor. Huberman'ın da vurguladığı gibi meditasyon bir sihir değil ama doğru yapılırsa bilimsel olarak etkili bir araç. Stres, odak, uyku, duygu yönetimi gibi konularda sana yardımcı olabilir. Ama sadece başlamak yetmez. Önemli olan sana uygun olan yöntemi bulmak ve sürdürmek. İster nefes odaklı, ister yürüyerek, ister göz açık meditasyon. Yeter ki kendine uygun olanı keşfet ve yavaş yavaş bir rutine oturt. Ve unutma, meditasyon sadece bir teknik değil, kendinle kurduğun bir ilişki biçimi. Kendini dinlemeyi, durmayı ve hissetmeyi öğrenmek. İşte bu yüzden eğer daha dengeli, odaklı ve huzurlu bir zihin istiyorsan belki de ihtiyacın olan şey birkaç dakikalık sessizliktir.